Kolay gelsin Galip Ustam. Hoş geldin, sefa geldin.
Çok sağ olasın birader.
Ne yapıyorsun?
Hayırlı, hayırlı olsun iş.
Döktürüyorsun yine.
Hayırlı olsun işiyiz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun ustam.
Ustam bağlamaya başladık bir daha.
Evet. Galip Ustam döktürüyor arkadaşlar. Allah eline gücüne, eline koluna güç kuvvet versin.
Amin amin. Allah razı olsun.
Tel nasıl yumuşaklığı telin?
İyi, çok güzel.
Arkadaşlar telin de yumuşaklığına, sertliğine dikkat etmemiz lazım. Evet, burada da Hüseyin Ustam gelmiş. Hüseyin Ustam hoş geldin, sefa geldin.
Sağ ol, eyvallah.
Maşallah kaç tane kaç tane büküyorsun ya?
Altı tane.
Altı tanesi birden. Güçlü kollarınla beraber. Allah nazardan saklasın. Evet arkadaşlar, Hüseyin Ustam altı tane altı tane büküyor. Evet arkadaşlar, teknolojiye ne kadar ayak uydurursanız o kadar işleriniz rast gider. Teknolojinin nimetlerinden yararlanmak lazım. Hüseyin Ustam altı tane altı tane, biz tek tek bükerken altı tane altı tane büküyor. Çok maşallah. Evet. Önceden beş beş bükmüyor muydun Hüseyin Ustam?
Yok. Eskiden bir tane çekiyor. Şimdi altı tane çekiyorum.
Evet. Makinasız tek çekiliyor. Şimdi altı değil mi?
He.
Çok güzel. Evet, yılların ustası. Hüseyin Ustam kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
kırk tane.
kırk yıllık usta arkadaşlar. kırk yıl ancak olmuş. Daha fazla olmamış. Çok güzel. Eline emeğine sağlık ustam. Bir de Mehmet Usta'yı kontrol edelim. Mehmet Ustam boy demirleri getirmiş. Evet, kolay gelsin. Hoş geldin Mehmet Ustam.
Sağ olasın, sağ olasın.
Nasıl durum?
Durum çok güzel.
Akıllı adamın gözünü seveyim arkadaşlar. Bakın hiç ölçü almasına gerek yok. Boy demirini çekiyor. Ölçü yapmış. Ölçüsüne değdirdiği zaman evet, ölçüye değdiriyor. Hepsini tek tek ölçmeye, çizmeye gerek yok. Makasıyla beraber. Bunların boyları ne kadar Mehmet Ustam?
dört metre.
dört metre. Kaçlık demir?
on dörtlük.
Evet, on dörtlük demirlerle beraber dört metreye kesiyor Mehmet Ustamız.
Arkadaşlar bu demirler filkite demir olsaydı bunu kesmek için en az iki kişi gerekecekti. Bir de tek tek tebeşirle işaretlemek gerekecekti. Şu anda boy demirin nimetlerinden yararlanıyoruz. Boy demirimizi çıkarttı arkadaş. Ölçüsüne dayıyor. Hiç yanına başka kimseye gerek kalmadan tık tık kesiyor. Evet. Var mı eklemek istediğim bir şey Mehmet Ustam?
Size istedim bir şey. Yerimiz müsait olduğu için boy demir getirdik buraya. Yerimiz müsait olmasaydı işimiz biraz zordu.
Evet. Doğru. Çok güzel. Eline emeğine sağlık ustam. Galip ustam kolunu bağlamak üzere.
Biz de Mahmut'a geldik çalışmaya.
Evet, burada var mı selam göndermek istediğin Galip ustam?
Abi yok, inşaatçı arkadaşlara hayırlı işler diyeyim.
Evet, buradan Galip ustam inşaatçı arkadaşlara hayırlı işler diyor. Sağ ol, var ol Galip ustam. İyi ki varsınız. Arkadaşlar şöyle bir gösterelim köyümüzü de. Giresun Merkez İnişdibi köyünden herkese saygılar, selamlar. Batlama Vadisi burası arkadaşlar. Gözüken aşağıdaki Freşe fabrikası. İnişdibi Merkez Camii. Buralarda mahalleleri. Evet sevgili arkadaşlar. Bu tür videolarımızın gelmesi için kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Efendim.